Zafer Partisi Genel Başkanı, Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ, Silivri Cezaevinde. Burası muhterem annesinin ikametidir. Eksik olmasınlar, e, cezaevine müsaade kolay kolay verilmiyor ama Sayın İmamoğlu ve Sayın Yavaş bugün Gönül Teyze'yi özellikle kendi ikametlerinde ziyaret etmek istediler. Ben hem onlar adına hem Genel Başkanım Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ adına hem de partimiz adına kendilerine teşekkür ediyorum. Eee buyurun efendim. Sağ olun. Ayaklarınıza Doğru. sağlık. Buyurun. Evet değerli arkadaşlar biz de tamam, tamam, tamam. daha önce ben e, Ümit Özdağ'ı ziyaret imkanı bulmuştum. Bugün de eee evi ziyaret eder, annesine de tekrar bir geçmiş olsun dedik. Hepimizin beklentisi hem de üstelik bir hukukçu olarak tutukluğun bir tedbir olması, delilleri karartma ihtimali olmaması nedeniyle mutlaka tahliye edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ve bunların iktidara da zarar verdiğini düşünüyoruz. Ve haksız tutuklama olduğundan da şüphemiz yok. Bir an evvel kendisinin tahliye edilmesini ve hem ailesinin hem de partisinin başına geçmesini Ülke içinde kendi e, taleplerini, dileklerini bir an evvel toplumla paylaşmasını diliyoruz ve kendisine buradan tekrar geçmiş olsun diyoruz. E, evet, e, ne yazık ki haksız, hukuksuz e, yargılamalar, tutuklamalar, iddianameler e, gündemimizin ve günlerimizin normal akışının bir parçası olduğu günler, aylar yaşıyoruz. Çok üzücü memleketimizin çok derin e, sorunların olduğu e, bir dönemde e, yargının, e, siyasetin, iktidarın e, bir e, aleti gibi hareket ettiği hususlar hepimizin canını yakmakta, milletimizin huzurunu kaçırmakta. Elbette Türkiye'de bir siyasi partinin genel başkanın hukuksuz bir biçimde tutuklanması sadece o siyasi partinin, ee, ya da genel başkan vekilinin ya da genel başkanının konusu değildir ve olamaz. Hepimizin e, konusudur. Çünkü bu bir e, demokrasi ve hukuk sorunudur. Bu anlamda biz elbette e, hem e, Ümit Özdağ'ın hem Zafer Partisi'nin e, yanındayız. E, bu ülkede e, siyasetin özgür bir biçimde yapılması ülkemizin kalkınması demektir. Ee, bu yönüyle bugün e, açıkçası buradayım ve e, kıymetli genel başkanın çok saygıdeğer annesi gönül teyzemizin ellerinden öptük. Hem duasını aldık hem çok güzel önerilerini, tavsiyelerini e, dinledik. Çok kıymetliydi. E, kabul ettiler. Çok teşekkür ediyoruz. E, ve eee sağ olsun. Daha önce Mansur Başkanımızın zaten ziyaret ettiğini biliyordum. Kendisiyle konuştuk ve birlikte e, ziyaret etme kararı almıştık. Onu da bugün gerçekleştirdik. E, kendisine de teşekkür ediyorum. E, tabii bugün bizi ağırlayan değerli e, Zafer Partisi Genel Başkan Vekilimize de teşekkür ediyoruz. Bu arada şunu da ifade etmek isterim. Ee, ne yazık ki e, ben de e, kendilerini e, Silivri'de ziyaret etme arzusunda oldum. E, sadece onu değil biliyorsunuz belediye başkanlarımız var, e, basın mensubu dostlarımız var, benim e, çalışma arkadaşım Tayfun var. Neredeyse bir yıla yakındır muhtelif e, kişilerle ilgili muhtelif görüşme taleplerimize olumlu cevap alamadık. Ee, tahmin ediyorum Sayın Genel Başkan için de ya üç ya dört kez yazılı talep etmemize rağmen e, bir dönüş e, alamadığımızı da ifade edeyim. E, yine talep ettik yakın zamanda. E, eğer e, görüşme e, talebimiz olumlu görülürse hızlıca ziyaret edeceğiz. Bu e, hukuksuz uygulamanın da e, bence gereksiz uygulamanın da e, altını çizmek isterim. Umarım bir an önce özgürlüğüne İnşallah. kavuşur. İnşallah, Efendim sabah saatlerinde avukatlarınız diplomaya ilişkin hukuki bir açıklama yaptılar. Hukuki yönden bir e, basın toplantısı yapıldı ama siz siyaseten neler söylemek istersiniz? Keza soruşturmalar arka arkaya geliyor ve siyasi yasak talepleri var. Son olarak da diploma yönünden yapılan e, İşte trajik komik olaylardan biri daha. Yani bir diploma meselesi üzerinden e, açıkçası bu yalanı, bu iftirayı eee defalarca yazan, çizen ve bunu gündeme taşıyan eee insanlarla ilgili de en üst seviyede eee dava sürecini başlatacağımı da buradan ifade etmek isterim. Ve bu yalanı, bu iftirayı yazan insanların da davet edilmelerine rağmen farklı bahanelerle bugün bu süreci dinlememelerini tamamen kasıtlı, uydurma e, ki biliyorsunuz evrakta sahtecilikten başladılar sonra işte diploması yok dediler. Ardından başka başka hususlar, farklı gerekçelerle uydurma işler. O kadar enteresan ki 35 sene önce 19 yaşında birinin bir üniversiteden başka bir üniversiteye geçişi ki tek başına bir kişinin değil o günün yönetmeliği, genelgesi üzerinden binlerce insanın geçiş yaptığı bir dönemde bir kişinin diploması üzerinden siyasi menfaat elde etme çabası. Şimdi bu çaba bana ifade ver. Gel buraya. işte hem de şey, e, ne derler? E, Çet soruşturmalarını yapan eee ma mahkemenin eee örgütlü suç eee alanına davet edilmemin utanç verici e, sürecini yaşıyoruz. Peki e, bunun eee muhatabı kimdir? O savcı mıdır? Değil. O gazeteciler midir? Değil. Bu da bugünün iktidarının işte o az önce söylediğimiz demokrasi ve hukukun üstünlüğünü kirleten, lekeleyen tutum ve tavırlarının bir başka parçasıdır. Eee açıkçası şükürler olsun ki eğitim yaşamımızda, çocukluğumuzda, lise yaşamımızda, iş yaşamımızda eee başta hep söylerim. Anneme, babama, aileme, sonra bu milletimize ve her ortamıza siyaset içinde de öyle söylüyorum. Tabii ki en başta inançlı insanlarız, Yaradan'a sığınarak eee yani inancımıza mahcup olmamak, aileye mahcup olmamak gibi bir süreçle yorulmuş hayatımız var. Üniversiteden de çok arkadaşlarım var. Ben üniversitedeki arkadaşlarımı eee çağırsam miting yaparım. Yani eee ama adamın birisi tavla oynayacak adam bulamaz. Yani tavla da biliyor mu? Bilmem. Çünkü üniversite okuyanlar öyle ya da böyle ucundan da olsa tavla bilir. Bu kadar söyleyeceğim. Ee, Allah akıl versin, bu süreci yöneten ya da bu süreci taşıyan herkese. Efendim bir yandan e, Kurultay soruşturması sürüyor. Bugün lütfü savaşta ifade verdi Ankara Adliyesinde peşinden hem sizin hem de Genel Başkanınız Özgür Özel hakkında bir suç duyurusunda bulundu. Haberiniz var mı ve neler söylemek istersiniz? Ee, makul seviyede hukukumuza. Aile münasebeti kurduğumuz insanların bugünkü tutum ve tavırlarına e, dönemsel, ruhsal anlamda sorgulanması gereken bir saha olarak bakıyorum. Aile ve o kurduğumuz e, ve içinde eşlerimiz, insanların olduğu bir diyalog ve ilişki zemininden ötürü e, ne kendisini ne açtığı davayı muhatap kabul etmediğim gibi, Onunla ilgili hiçbir soruya da cevap vermeyeceğim. Evet. Teşekkür ederim. Sizin başkan, hem Sayın Yavaş hem Sayın İmamoğlu ikinize de soru sormak istiyorum. Bu ön seçim tartışmasıyla birlikte bir tartışma oldu. Aranızda, aralarınızda fikir ayrılığı olduğu belirtildi. İşte o görüşmeden sonra ilk defa bir araya geliyorsunuz. Sayın Yavaş siz zaten İmamoğlu'yla görüştüğünüzü söylemiştiniz. Görüşüyoruz evet. Bir bölünmüşlük içerisinde olmayacağız demiştiniz. Olmayacağız. İşte o görüşmeden sonra ilk defa bir araya geliyorsunuz. Bu tartışmalar için neler söylersiniz? İlk mi? defa bir araya geliyoruz ama görüşmemize engel değil. İlle yan yana gelmemiz gerekmiyor. Eee ön seçim yapılacak. Eee biz de kendisine başarılar diliyoruz ama ben katılmayacağımı söylemiştim. Bundan sonraki süreci hep beraber götüreceğiz ama daha önce de söylediğim gibi asla ve asla partide bölünmüştük. Ayrılık veya bu tür fitnelere eee hiçbir zaman meydan vermeyeceğiz. İnşallah güzel günler hepimizi bekliyor Bakalım ne olacak? Evet. Bir araya gelme olasılığınız var mı? Çünkü üçlü bir şekilde bu bir görüşmelerin devam edeceği söylendi. Onu da eklemiş ben olayım. FaceTime'dan <laughs> görüşebiliriz. <gülüyor> Başkanım bir aradayız yani. zaten. Yani biz bir arada oluruz. Yani şöyle söyleyeyim. Defalarca Ankara'ya geldiğimde de zaten başkanımızı ziyaret ettim. O da İstanbul'da geldiğinde arıyor, görüşüyoruz. Bizim bu kadar aslında demokrat bir ortamda siyaset yaptığımızın bir göstergesi. Yani fikir ayrılığı olması kadar doğal bir şey olamaz. E, ama sonuçta bir partinin mensuplarıyız ve o partinin aldığı kararlar sürece dair yol haritamızı çizer. Bundan sonra da işbirliği ve yol birliği içerisinde e, Allah'ın izniyle e, hani bizim memlekete dair bir davamız var. Hep beraber o dava üzerine yoğunlaşıyoruz bu memleketin iyi olması için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Hiç kimsenin, başta Mansur Başkanımızın, e, bütün fertlerimizin, partide genel başkanımızın, hiç kimsenin bir bireysel menfaat üzerine değil, bireysel makam mevki üzerine değil, millet menfaati ve ülkemizin geleceği üzerinden adımlar atıyoruz. Bu bağlamda bir her adımı, her süreci, her e, düşünceyi, her e, e, ne diyelim faaliyeti de birlikte konuşarak birlikte yürüterek e, takip ediyor ve yürüteceğiz. E, Allah yolumuzu açık etsin, memleketimizin geleceği güzel olsun, milletimizin geleceği güzel olsun e, ve e, ön, özellikle de çocuklarımızın ve gençlerimizin umutları yüksek olsun. Baktığımız tek şey budur. E, ben e, tekrar Mansur Başkanımıza da. Bugün bizimle beraber burada genel başkan vekilli de eşlik ettiler. Her bir arada oldukları için de teşekkür ediyorum. Çok güzel bir Ankara günü. Biraz soğuk da olsa duygular çok sıcak. Açıkçası ben terlemeye başladım yani. Her yani şey çok güzel oldu. girmiş değil mi efendim? Yok keyifle. Estağfurullah, estağfurullah. Çok keyif duyduk, onur duyduk. Teşekkür araya ederiz. Bir için vesile ol. Evet. <laughs> Sağ olun. Çok evet. teşekkürler, teşekkürler arkadaşlar. Teşekkür Hoşça kalın. Şunları alın da ben sehpamı alayım. Hadi. Şunları da alsanız arkadaşlar.